İstemiyoruz mülteci. İstemiyoruz abi, gelmesinler. Mülteciler başımıza bela oldu. Artık istemiyoruz Suriyelileri. Halkı dinle halkı. Suriyeliler defolsun gitsin memleketine.
Ankara Altındağ Battalgazi Mahallesi'ndeyiz. Bir Suriyeli mültecinin, Emirhan Yalçın ismindeki vatandaşımızın, on sekiz yaşındaki vatandaşımızı bıçaklayarak yaralamasından sonrası Dışkapı Hastanesi'ndeki tedavisinin maalesef fayda etmeyip hayatını kaybetmesinin ardından çıkan göster- başlayan gösterilerin daha sonra olaylara dönüştüğü noktadayız, sıfır noktasındayız. Ve bu gece yoğun bir geceydi, ateşli bir geceydi. Ankara büyük gösteri yürüyüşleriyle beraber araçların yakıldığı, evlerin taşlandığı, masum sivil vatandaşların da yaralandığı olaylara dönüştü. Bu sokaklar büyük olaylara sahne oldu ve daha sonrası anında emniyet güçlerimizin olaya müdahale etmesi, devletimizin Ankara Valiliği'nin İl Emniyet Müdürlüğü'nün, Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nün sükunet çağrıları sonrasında ve emniyetin her alanda, her cadde, her sokakta Ankara Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin, Altındağ ekiplerinin, Altındağ Belediyesi'nin zabıta ekiplerinin tamamının devletin bütün kolluk kuvvetleriyle beraber olay yerine intikal etmesi ve bu intikallerde cadde sokak aralarına kadar bütün araçların incelenmesi noktasına kadar. Çünkü neden önemliydi bu? Bu noktada sıfır noktasına tüm şehirden, tüm yurttan belki de e, değişik araçlar geldi. Bu değişik araçların niyetlerini bilmiyorduk. Provo- provokatif eylemler olabilirdi, merak için olabilirdi ve olayların büyümesini sağlayabilirdi. Bunları engellemek için her caddede, her sokakta emniyet güçleri araçları kontrol ettiler ve olaylar şu an itibariyle son bulmuş durumda. Ankara Valiliği de Vasip Şahin de bu konuyla ilgili bir açıklama yaparak vatandaşlara teşekkür ettiler. İtidal çağrısı sonrasında olaylar son buldu. Hayat normale dönüyor. Ankara'nın herhangi bir yerinde bu olayın yaşanmaması için emniyet güçleri bu geceyi uyanık geçirecek gibi. Hayat genel itibariyle cadde ve sokaklarda normale dönüyor. Trafik normal akışında seyretmeye devam ediyor. Umarız inşallah bu değişik ülke içerisindeki değişik çatışmalara mahal vermeden bir an önce sonlanır. Çünkü masum siviller de bu işten kötü etkileniyor. Ülkemiz kötü etkileniyor. Yeni çatışmaların göbeğinde olmak istemeyiz.